Başa gelen bela ve musibetlerin birçok hikmeti bulunmaktadır. Bunlardan bazıları şöyledir. Kulluğu sadece alemlerin Rabbi olan Allah hakkında gerçekleştirmek. Şüphesiz insanların çoğu Allah'a kulluğu unutmuş, kendi nefsine kulluk yapmaktadır. Kendisi Allah'a kul olduğunu söylese de herhangi bir belaya maruz kaldığı takdirde gerçek yüzü ortaya çıkar. İsyan edip dünya ve ahiretini kaybeder. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. İnsanlardan bazısı da Allah'a bir kenardan, kıyısından, köşesinden kulluk eder. Ona bir iyilik isabet ederse onunla mütmain olur. Fakat ona bir kötülük isabet ederse yüzüstü döner. Dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte o apaçık hüsran budur. Belalar müminlerin yeryüzünde etkin bir konum kazanmaları için bir hazırlıktır. Belalar günahlara kefaret olur. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erkek olsun, kadın olsun, mümin Allah'a günahsız olarak kavuşuncaya kadar kendisinden, çoluk çocuğundan ve malından bela eksik olmaz. Allah bir kulu hakkında hayır dilerse cezasını ertelemeyip bu dünyada verir. Kulu için bir şer dilerse cezasını erteleyip kıyamet gününde verir. Belalar sevaba ve makamın yükselmesine sebep olur. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Müslümana vücuduna batacak bir dikene varıncaya kadar yorgunluk, hastalık, gelecekten dolayı kederlenme, geçmişten dolayı hüzünlenme, başkalarından gelen eza ve iç sıkıntısı isabet ederse Allah muhakkak bu musibetleri sebebiyle o Müslümanın günahlarından bir kısmına bunları kefaret kılar. Belalar kişinin kendi kusurlarını düşünmeye fırsat verir. Kendi eksikliğini ve geçmiş dönemde yaptığı hataları gözden geçirmesine olanak sağlar. Şayet bu bela ceza cinsinden ise hatanın nerede olduğunu arar. Belalar tevhid, iman ve tevekkül derslerinden bir derstir. Belalar pratik olarak insanın ne kadar zayıf bir kul olduğunu göstermektedir. Musibetlere karşı direnç gücü ancak Allah'ın yardımıyla mümkündür. Bu nedenle gerçek bir tevekkülle Rabbine tevekkül edip ona yönelir. Böylece insandan kibir, kendini beğenmişlik, gurur ve gaflet yok olur. Çaresiz ve güçsüz biri olduğunu fark eder ve güç sahibi olan Allah karşısındaki zayıflığına şahit olur. Belalar nefisleri tezkiye edip Allah'a daha yakın olmalarını sağlar. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Andolsun Allah birçok yerde ve Huneyn Savaşı gününde size yardım etmiştir. Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş fakat bu çokluk size hiçbir yarar sağlamamış, yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Nihayet bozularak gerisin geri dönüp kaçmıştınız. Bu ayet ile alakalı olarak şöyle rivayet edilmiştir. Huneyn Savaşı'nda bir adam bugün azlığımızdan dolayı yenilmeyiz demişti. Bu söz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ağır gelmiş ve Müslümanlar hezimete uğramışlardı.
Yüce Allah'ın hikmeti gereği Müslümanlar sayı ve silah bakımından düşmanlara karşı üstün olmalarına rağmen kalplerine kibir ve gurur girmesi nedeniyle Yüce Allah Müslümanları hezimete uğratmıştır. Oysa Resulullah Mekke'nin fethinde Mekke'ye tevazu ile girmiş ve zafer kazanmıştı. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Bir de Allah iman edenleri arındırmak ve küfre sapanları mahvetmek için böyle yapar. İnsanların gerçek kişilikleri ve yapıları ortaya çıkar. Zira bazı insanlara üstünlükleri ancak musibet ve zor anlarda ortaya çıkar. El-Fudayl bin İyad şöyle demiştir. İnsanlar sağlık ve afiyet içinde oldukları müddetçe belirsizliklerini korurlar. Onların başına bir bela veya musibet geldiğinde gerçek yüzleri ortaya çıkar. Mümin imanına döner, münafık iki yüzlüğüne döner. Beyhaki El-Delail adlı eserinde Ebu Seleme'nin şöyle dediğini rivayet etmiştir. İsra olayında, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göğe çıkarıldığı Miraç hadisesinde birçok insan fitneye düşer, bazı kişiler Ebu Bekir'e gelir ve olayı anlatır. Bunun üzerine Ebu Bekir, onun doğru söylediğine şehadet ederim der. Olayı anlatanlar onun Şam'a gelip tekrar aynı gecede Mekke'ye döndüğüne inanıyor musun dediklerinde Ebu Bekir evet dedi. Ben ona bu olayın ötesinde de inanıyorum. Onun gökten haber getirdiğine inanıyorum. Böylece Ebu Bekir Sıddık lakabını almıştır. Bela ve musibetler insana eğitir ve zor zamanları hazırlar. Şüphesiz Yüce Allah peygamberine çetin ve zorlu bir hayat seçmiştir. Bu zorluklar küçüklüğünden başlamış ve onu büyük bir görev için eğitmiştir. Öyle ki bu zor göreve ancak en güçlü adamlar dayanabilirdi. Allah'ın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak doğmuş, kısa bir müddet sonra annesi de vefat etmiştir. Bu konuyu Yüce Allah şöyle hatırlatmıştır. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? Resulullah küçüklüğüne bakıldığı takdirde Yüce Allah'ın onu musibetlere ve meşakkatlere hazırlamak istediği apaçık görülmüştür. İnsan bela ve musibet esnasında gerçek dostlarını çıkar dostlarından ayırt eder. Bir şair şöyle demiştir. Bana kötü günler geçirmiş olsa da Allah belalara hayırla mükafat versin. Benim o musibetlere teşekkür etmemin sebebi onun sayesinde düşmanımı arkadaşımdan tanıyarak ayırt etmemdir. Belalar insana günahları hatırlatır ve tevbe etmesini sağlar. Allah şöyle buyurmuştur. Sana ne iyilik gelirse Allah'tandır. Sana ne kötülük gelirse kendi nefsindendir. Ey Muhammed, seni insanlara bir peygamber olarak gönderdik. Şahit olarak Allah yeter. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizin kazandığı günahlar yüzündendir. Allah ise günahların birçoğunu bağışlıyor. Kıyamet gününde büyük ceza gelmeden önce dünyadaki belalar tevbe etmeye bir kapı aralamaktadır. Zira Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Andolsun dönsünler diye biz onlara ahiretteki en büyük azaptan önce dünyadaki yakın azabı elbette tattıracağız. Yakın azap, dünya sıkıntıları ve insanın başına gelen her türlü bela ve musibetlerdir. Dünya hayatı sürekli hoş ve konforlu devam ederse insan gurura kapılır ve Allah'a muhtaç olduğunu unutur. Yüce Allah'ın insanoğluna bahşettiği rahmetinden biri de onu imtihan edip kendisine dönmesini sağlamasıdır. Belalar dünyanın gerçeğini açığa vurur ve geçici bir meta olduğunu gösterir. Gerçek hayat, dünya hayatından sonraki ahiret hayatıdır. Gerçek hayatta hiçbir hastalık yoktur, hiçbir zaman yorgunluk yaşanmaz, hiçbir sıkıntı da yoktur. Dünya hayatı ise hep sıkıntılarla doludur. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilselerdi. Gerçekten biz insanı acı, sıkıntı ve imtihan ile yüklü bir hayat içerisinde yarattık. Belalar Yüce Allah'ın sana bahşettiği nimetleri hatırlatır. Musibetler insana uzun seneler boyunca farkına varmadığı ve takdir etmediği sağlık ve afiyetin ne anlama geldiğini en detaylı bir şekilde izah eder. Musibetler insana nimetleri bahşeden yaratıcıyı ve nimetleri hatırlatır. Böylece bu musibetler nimetlere karşı şükür etmene sebep olur. Müslüman kimse dünya sıkıntısını tatmadan cenneti özlemez. Bir Müslüman konforlu ve sıkıntısız hayat sürdüğü müddetçe cenneti nasıl özlesin ki? İşte bunlar bela ve musibetlerden dolayı Yüce Allah'ın dilediği, takdir ettiği bir takım hikmetlerdendir. Allah Azze ve Celle bizi dünyayı ve ahireti doğru bir şekilde tefekkür etmeyi ve dünya yurdunu ahiret için bir tarla olarak görmeyi ve bu şekilde yaşamayı nasip etsin. Bunu tefekkür etmeyi nasip etsin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.